Oyun oynarken bazen bir manzaraya takılıp kalırız. Bize verilmiş görevleri ve o tüm hengameyi unutup oyundaki o muhteşem manzarayı seyrederiz. Bazen de oyunun müzikleri sebep olur oyunu unutmamıza. Öyle bir müzik girer ki arkadan içimiz huzur dolar. Bazen de hikaye anlatımı müthiştir. Hikaye iyi olsa da kötü olsa da kendimizi o dünyanın içine kaptırırız. İşte tüm bunlar oyunların içine sanat girdiğinde işliyor. Bazı oyunların sanat yönetimi o kadar iyi oluyor ki oyuncu bir sanat eserinin içinde oynuyorum hissine kapılabiliyor. Başlıca edebi eserlerle eşdeğer olabilen oyunların arkasındaki büyülü dünyalar sadece grafikler ve mekaniklerle değil, aynı zamanda hikaye anlatımının derinliğiyle de şekillenir. Oyuncular karakterlerin yaşadığı dünyaya dalmak ve onların macerasına ortak olmak isterler. İşte tam olarak burada oyunlardaki hikaye anlatımıyla beraber karakter gelişimi ve dünya yapısının kilit rolü devreye girer. En son ne zaman oyunların dünyasında kaybolduğunuzu hatırlıyor musunuz? Belki de bir kahramanın benliğine bürünüp heyecan verici maceralara atıldınız. Ya da belki de sıradan bir dünyada gizemli sırların peşine düştünüz. İşte bu deneyimlerin ardında karakter gelişimi ve dünya yapısının büyülü dansı yatıyor. Bir oyunun sizi içine çekmesinin sırrı bu iki temel unsurun ustalıkla harmanlanmasında gizlidir. Hadi gelin bu büyülü dünyanın kapılarını aralayalım ve karakterlerin dünyalarıyla nasıl birleştiğini keşfedelim. Oyunlarda iyi bir hikaye anlatılması için üç temel unsuru iyi bir şekilde harmanlamak gerek. Bunlar karakter gelişimi, oyunun dünyası ve etkileşimdir. Oyuncular oyun karakterlerinin benliğine bürünerek o dünyada var olurlar. Bu yüzden karakterlerin gerçekçi, derin ve gelişen kişiliklere sahip olması oldukça önemlidir. İyi bir karakter zorluklarla karşılaştığında büyüyen, değişen ve öğrenen biridir. Bu oyuncuların karakterlerle bağ kurmasını ve onların yolculuğuna duygusal olarak yatırım yapmasını sağlar. Oyunun geçtiği dünya adeta bir karakter gibidir. Tıpkı gerçek dünyada olduğu gibi oyun dünyasının da kendi tarihi, kültürleri ve dinamikleri vardır. İyi tasarlanmış bir dünya, oyuncuların keşfetmeye doyamayacağı sürükleyici bir ortamdır. Arka plandaki tarih, yapıların mimarisi, coğrafi detaylar hepsi bir araya gelerek oyuncuların bu dünyada kaybolmasını sağlar. Oyunlar sadece seyirci olmakla değil, aynı zamanda etkin bir şekilde katılım sağlama fırsatı da sunar. Karakter gelişimi ve dünya yapısı oyuncuların bu dünyaya dahil olmasını kolaylaştırır, karakterlerle empati kurarlar, dünyayı keşfederler ve bu hikayenin bir parçası olurlar. Bu etkileşim oyunun sadece eğlenceli bir deneyim olmanın da ötesine geçmesini sağlar. Oyunlardaki hikaye anlatımı bu noktada önemini gösterir. Bu unsurlar oyunun sadece bir mekanikler bütünü olmanın ötesine geçerek unutulmaz bir hikaye haline gelmesini sağlar. Oyuncuları büyüleyen ve etkileyen oyunlar karakterlerin yaşadığı dünyanın kalbinde yatar.
Hikaye anlatımı oyun başarısını büyük ölçüde etkiler. İyi bir hikaye oyuncuları içine çeker ve oyun dünyasına bağlar. Bu durum oyuncuları duygusal bağ kurmalarını teşvik eder, karakter gelişimi ve çatışmalar oyunun derinliğini arttırarak amacını ve görevini anlamlı hale getirir. Oyuncuların hikayeye duygusal olarak bağlanması, oyunun unutulmaz bir deneyim sunmasına katkıda bulunur ve uzun bir süre oyunun etkisi altında kalmasını sağlar. Çevresel hikaye, oyun tasarımında oyunculara çevre veya nesneler aracılığıyla hikaye anlatma yöntemidir. Oyuncular oyun dünyasını keşfederken çevresel detaylardan da bilgi edinirler. Bu, oyun deneyimini derinleştirir ve oyunculara hikayenin bir parçası oldukları hissini verir. Örneğin bir odayı keşfederken bulunan notlar veya nesneler karakterlerin geçmişini veya olayların gelişimi hakkında bilgi sunabilir. Bu durumda oyuncuların hikayeye etkileşimli bir şekilde dalmalarını sağlar. Oyun geliştiricileri için en büyük hedef oynanışın kalitesini korurken hikaye anlatımının da etkileyiciliğini sürdürmektir. Bu denge oyunun türüne, hedef kitlesine ve oyunun genel amacına bağlı olarak değişebilir. Örneğin, aksiyon odaklı oyunlar genellikle daha yoğun bir oynanışa sahip olurken rol yapma oyunları yani R P G'ler daha fazla hikaye anlatımına önem verir. Şimdi bu konuyu biraz daha açmamız gerekiyor. Çünkü ileriye doğru devam ettikçe oynanış derken neyi kastettiğimizi açmamız gerekecek. Burada kullanılan tabir kabaca İngilizce'deki gameplay teriminin Türkçeleştirilmiş halidir. Kapsadığı şey oyuncunun aktif olduğu ve oyun düzlemine komuta ettiği anların her biridir. Bunun içine sadece vuruş mekanikleri, bulmacalar ve skill yönetimi gibi şeyler girmez. Aynı zamanda sizin sonuna kadar karar almanızı gerektirecek diyaloglar da oynanışın bir parçasıdır. Half-Life ve Call of Duty gibi oyunların sık sık kullandığı script türü sahneler de bunun bir parçasıdır. Yani olay sizden bağımsız gerçekleşiyorsa dahi oyun içerisinde kontrol hala sizdeyse oynanış devam etmektedir. Video oyunlarında üç önemli sütun vardır. Bütün video oyunları bu üç sütunun üzerinde yükselirler. Bunların ilki tasarımcıların çok evvelden çözmesiyle asla bu tip tartışmalara meze olmamış olan grafik ve ses tasarımıdır. Diğerleri ise oynanış ve tabii ki hikaye. Bir video oyunu bunlardan birine sahip değilmiş gibi gözükebilir. Metin bazlı macera oyunlarına e, grafik yok diyebilirsiniz. Visual novel tipi oyunlara oynanış nerede diye sorabilirsiniz. Ya da örneğin bir Temple Run hikayesi yok zannedebilirsiniz. Ama aslında yine de vardır. Metin bazlı macera oyunlarında fontların tasarımı, yeni bir komuta girildiğindeki ses bile ilk kategoriye girer. Görsel romanlardaki diyalog seçimleri ve tercihler sizi aktif tutarlar. Temple Run gibi oyunlarda ise doğal gerçekleşen hikayeler vardır. Çok harika bir koşunun sonunda saçma sapan bir şeye takılmak gibi veya arkadaşının yüksek skorunu geçmek gibi, yükselen adrenalini hissetmek gibi.
Oyunların birer sanat eseri haline dönüşmesi bir tarafa, günümüzde sanatın ve sanat eserlerinin tanımı bile çok değişti. Geleneksel olarak sanatın resim, heykel veya edebiyat gibi alanlarda var olduğu düşünülürken, bilgisayar oyunları da bu kavramı genişletip yeni bir boyut kazandırdı. Oyunlar, dijital ortamda yaratılan grafikler, müzikler ve karakterlerle oyunculara benzersiz bir deneyim sunarken, göz alıcı görseller, detaylı animasyonlar ve etkileyici ses efektleri ile gerçek bir sanat eseri gibi hissettirebilir hale geldi. Birinci şahıs bakış açısından üçüncü şahıs bakış açısına, epik maceralardan kişisel yolculuklara kadar. Oyunlar, çeşitli hikaye anlatımı teknikleri kullanarak oyunculara benzersiz deneyimler sunar. Bazı oyunlar derinlemesine karakter gelişimine odaklanırken diğerleri geniş bir dünya ve tarihsel arka plan sunarak evrenler oluşturur. Örneğin The Last of Us gibi oyunlar karakterlerin duygusal derinliğini vurgulayarak oyuncuları etkileyici bir yolculuğa çıkarırken The Witcher gibi oyunlar ise geniş bir dünyada epik bir hikaye sunarlar. Bu durum oyunları oynanış ve hikaye arasındaki dengeyi kurmasını sağlarken aynı zamanda hikaye anlatımını kendi içerisinde üçe ayırır. Tek düze oyunlar, hikayeleri tek düze olan ama oyuncuya seçenek sunabilen oyunlar ve oyuncuya açık bir dünya içerisine bırakan ve gerisine çok da karışmayan oyunlar. Tek düze yani lineer oyunlar oyuncunun en azından oyunun genel hikayesini etkileyecek düzeyde seçim yapmasına pek izin vermez. Bu tür oyunların amacı derin bir mesaj vermektense oyuncunun sunulan kurguyu yaşamasıdır. Call of Duty serisi gibi bir oyunu örnek alırsak oyuncular aksiyon filmlerinde olduğu gibi farklı bölümlerden geçerek oynadıkları karakterlerin deneyimlerini yaşarlar. Bu türdeki oyunlar genellikle F P S veya T P S türünde olduğu için de genellikle aksiyon doludur. Yani oyun mekanik olarak oyuncuyu heyecanlandırmaya ve adrenalin salgılamaya neden olacak şekilde tasarlanmıştır. Hikayesi de bu tasarıyı gerçekleştirecek yöndedir. Bu türün öncülerinden ve sinematik hikaye anlatıcılığı yönünden çıktığı yıl devrim yaratan bir oyunu anlatmak istiyorum sizlere. Call of Duty Modern Warfare. O zamana kadar sıkça kullanılan savaş temalarından uzaklaşarak çağdaş bir senaryoya odaklanan bir oyundu. Terörizm, uluslararası çatışmalar ve modern savaşın karmaşıklığını konu alarak oyun endüstrisine yeni bir bakış açısı getirmişti. Oyunun hikayesi gerçekçi ve karmaşık bir dünya inşa ederek oyunculara derinlikli bir deneyim sunmakla kalmıyor, aynı zamanda karakter gelişimi ve farklı bakış açılarına dayanan anlatımıyla dikkat çekmişti. Oyuncular farklı karakterlerin gözünden olayları deneyimleyerek hikayeyi çoklu bakış açılarıyla görebiliyorlardı. Bu da oyunun derinliğini arttırarak oyuncuların hikayeye daha fazla bağlanmasını sağlıyordu. Modern Warfare oyun dünyasına sinematik anlatımının gücünü de göstermişti. Savaş sahnelerinin yoğunluğu, grafiklerin kalitesi, karakterlerin duygusal zenginliği, sinematik sahnelerin etkileyiciliği, oyunun hikayesini anlatırken oyunculara gerçek bir deneyim sunuyordu. Bu oyun aynı zamanda oyuncuların beklenmedik olaylar ve şok edici anlarla karşılaşmasını sağlayarak sürekli olarak ilgi çekici bir deneyim de sunuyordu.
Hikayenin beklenmedik gelişmeleri oyuncuları şaşırtıyor ve her an ne olacağını merak etmelerini sağlıyordu. Modern Warfare, oyun endüstrisinde hikaye anlatımının nasıl daha etkileyici bir şekilde yapılacağını göstermiş ve günümüze ışık tutarak birçok oyun için ilham kaynağı olmuştur. Gerçekçi senaryosu, derin karakter gelişimi ve sinematik anlatımıyla oyun hikayelerinde bir dönüm noktası oluşturan bu oyun, video oyunlarının sanat ve hikaye anlatımı platformu olarak daha geniş bir bakış açısı kazanmasına katkı sağlamıştır. Hikayeleri tek düze olan, oyuncuya seçenek sunabilen oyunların da anlatmak istedikleri kurgular bellidir. Oyuncu bu kurgunun dışına çıkamaz. Ancak oyun kurgunun esnemesine ve sunduğu seçimlerle hikaye içerisinde farklı deneyimlere izin verir. iki bin on beşte çıkan Soma bu tür oyunlara harika bir örnektir. Oyunun kendisi varoluşçuluk konuları üzerinden güzel mesajlar veren hikayesiyle beni ve her çehreden bir sürü oyuncuyu etkilemiştir. Ama en çok hatırımızda kalan şeyler yaptığımız seçimlerdi. İnsan vücut mudur yoksa bilinç mi? Sorusunu aşırı derecede yüzümüze vuran, oynadığımız karakterler üzerinden yaşanan varoluş endişesini bize aktaran ve yaşanan bu endişe arasında bizi bir de anlaşılması güç ve bir o kadar da korkunç canavarlardan kaçıran bir oyundu. En etkileyici noktaları ise oyuncuya dinlenmesi için verdiği molalarda yapılan seçimlerdi. Bu kısımlar daha sakin olsa da beyninizi çalıştırmayı gerektirse de bu noktalarda oyun süresince yaşadıklarımızdan çok da uzaklaşacağımızı sanmayın. Çünkü oynadığımız karakterlerin bulunduğu durumu yaşayan ve onun kadar şanslı olmayan başka karakterler de vardı. Bunun yanında oyun bize onların kaderine karar verme seçeneği de sunuyor. Kurgu o kadar karanlık ve kasvetli ki içinizden orada sıkışmış olan talihsiz karakterleri görmezden gelip bir an önce oradan uzaklaşmak, yolunuza devam etmek istiyorsunuz. Fakat tabii ki oyun işinizi kolaylaştırmıyor. O karakterlerin acılarını dindirmek istemenizi sağlamak için aciz durumlarını gözünüze sokuyordu. Gerçekten de bu seçimleri yapmadan önce nasıl biri olduğunuzu ve etik değerlerinizi bir gözden geçiriyorsunuz. Şimdi birazcık dışarıdan bakarsak Soma bize korku, endişe, acıma duygularını yaşatabiliyor. Bunu da oyunun içine yerleştirdiği atmosferle, felsefi konularıyla ve sunduğu seçimlerle yapıyordu. Yaptığımız seçimler hikayenin sonunda olacakları belirlemese de oynadığımız karakteri ve aslında kendimizi farklı bir perdede görmemize sebep oluyor. Hikayeye başka bir derinlik, başka bir bakış açısı katıyor. Oyuncuyu açık bir dünya içerisinde bırakan ve gerisine çok da karışmayan oyunların hikaye akışları genellikle tek düzelikten uzak, oyuncuya olabildiğince özgürlük tanımı üzerine kuruludur. Fakat bu, o oyunların vermek istediği bir mesaj, anlatmak istediği bir hikayesi olmadığı anlamına gelmiyor. Daha çok kendi hikayeni seç tarzında olduğunu varsayabiliriz. Bu oyunlara genel olarak R P G oyunlar da deriz. Örneğin Witcher üç tüm hikaye boyunca yapmanız gereken şeyleri size sırasıyla sunar. Aynı zamanda karakterinizi, yani Geralt'ı daha iyi anlayabilmeniz ve oyunun evreni hakkında daha fazlasını öğrenebilmeniz için yan görevler de verir. Oyuncu kendi isteği doğrultusunda Geralt'ı yönlendirerek hikayeye katılmak istediği kadar katılır ve açık olan dünyasını istediği gibi gezmenize olanak tanır. Kişi her ne kadar bir Karakteri oynasa da oyun içerisinde yaptığı seçimler sayesinde karakterlerini kişiselleştirebilir. Böylece oyuncu kendisinden bir parçayı oyuna aktarmış, oyun ile arasında bir bağ kurulmuş olur. Hikaye aslında tek bir noktada buluşuyor olsa da sona giden yolu oyuncu seçtiği için yaşadıkları hikaye artık onlara ait olur. Örnek üzerinden gidersek Witcher üçün otuz altı farklı sonu vardır ve her biri de oyun boyunca yapılan büyük veya küçük seçimlerden etkilenir. Bu büyüklükte bir proje yapmak kesinlikle kolay değil ve her zaman da istenilen etkiyi bırakmayabilir. Fakat doğru yapıldığında tekrar tekrar oynanabilen ve her oynandığında da farklı şeyler alabildiğiniz bir şahesere de dönüşebilir. Sonuç olarak hikayeli oyunlar insanların hayal gücünün derinliklerine götüren büyülü bir yolculuktur. Oyunlar karakterlerin duygusal yolculuklarıyla, epik maceralarıyla ve anlatılan öykülerle birlikte bizleri farklı dünyalara taşır. Bu dünyalarda gezinirken sadece izleyici olmak yerine o dünyanın bir parçası gibi hissederiz. Hikayeli oyunlar bir yandan zorluklarla dolu olsa da diğer yandan da bize umut, cesaret ve dostluğun gücünü hatırlatır. Oyunların bize sunduğu bu deneyim unutulmaz ve kendi içinde eşsizdir. Oyunlar sadece eğlence aracı olmaktan çıkarak duygusal bir bağ kurmamızı ve hayal gücümüzü besleyerek bizi derinden etkileyen sanat eserlerine dönüşmüştür. Her bir oyun kendi hikayesiyle ve dokusuyla bize benzersiz bir dünya sunar ve bu dünyalarda da bizi hayranlıkla kendine çeker. Hikayeli oyunların güzelliği sadece oyunu oynamakla değil, oyunun içinde yaşadığınız duygusal yolculukla da ölümsüzleşir.